Değerli meslektaşlarımız, Ankara Bağımsız Mali Müşavirler Eğitim ve Dayanışma Derneği olarak sizlere hazırladığımız projelerimiz var. Kıymetli mesleğimiz son dönemde kıymet görmüyor malum. Bu anlamda biz mesleğimize destek vermeye ve geleceğe taşımaya kararlıyız. Bu anlamda projelerimiz işte sürekli eğitim ve sertifikasyon, S G K mevzuatından dijital çözümlere kadar ücretsiz, online, erişilebilir ve sertifikaya bağlı eğitimler bizi bir adım öne taşıyacak. Dayanışma kulübümüz olacak, sektörel uzmanlaşmaya önem veriyoruz. İnşaat, e-ticaret, teknoloji, teknoparklar gibi alanlarda uzmanlık gruplarımız olacak. Mesleki haklarımız için mücadelemiz yeşil pasaport, fiili hizmet süresi zammı, kota, taban ücretin korunması. Bu alanlarda sesimizi yükselteceğiz, hakkımızı arayacağız. Doğrudan meslektaş iletişim hatlarımız olacak. S G K ve vergi daireleriyle hızlı iletişim, daha az bürokrasi ve daha çok çözüm için çalışacağız. Aynı şekilde hukuki destek hattımız olacak. Müşteriyle veya kurumlarla sorun mu var? Ücretsiz, güçlü ve sürekli hukuk desteği her zaman yanımızda olacak. Meslektaşlarımızı uluslararası yatırımcılarla buluşturacağız. Büyük denetim firmalarının tekelini kıracağız. Yabancı dil bilen yetkin meslektaşlarımız için de yeni bir platform bu. Yapay zekayı da bu arada biz bir rakip değil, bir destekçi olarak görüyoruz. Chatbot projemizle iş yükümüzü azaltacağız. Gelir güvencesi için adımlarımız olacak. Meslek kazancımızın yanında beyanname başına ücret talebimiz olacak idareden. Vefa ekibimiz hayatını kaybeden meslektaşlarımız ve ailelerine ve onların ofislerine destek verecek böyle bir ekibimiz olacak. Adil aidat sistemiyle özellikle bağımlı çalışan mali müşavir arkadaşlarımız için de yeni bir düzenleme getirmek için kurula, genel kurula bir çalışmamız olacak. Esnaf kredileri bizim de hakkımız, bilindiği üzere biz bunlardan yararlanamıyoruz. Esnaf kredileri ve KOSGEB'den destek alabilmek için gerekli çalışmaları yapacağız. Sahte belge, kota, taban ücret gibi sorunlara karşı da dijital çözümlerimiz bizimle olacak. Güçlü lobi, güçlü meslektaş demek. Bu anlamda S G K ve maliye politikalarında doğrudan söz hakkı olacak. Bu anlamda mücadelelerimiz şimdiden başlamış durumda. Sürdürülebilir denetçiliği de geleceğin konularından birisi. Burada mali müşavirlerin aktif rol alması için projeler geliştirecek. Meslek mensuplarımızı bu alanda öncü ve yetkin aktörler haline getireceğiz. E tabi zorlayıcı dayatmalarla hep böyle e, baş başayız. Bu anlamda mesleğimizle ilgisi olmayan angarya düzenlemelere karşı dava süreçlerini hızlandıracak bir hukuk destek ve savunma ekibi kuracağız.
Yeni mezunlara destek de önemli bizim adımlarımızdan birisi olacak. Ofisini yeni açmış arkadaşlarımıza hem destek hem de mentörlük programları ve rehberlik hizmetlerimizle destek vereceğiz. Kadın mali müşavirlerimiz için destek programlarımız olacak. Karşılaştıkları zorlukları biliyoruz. Kadın odaklı eğitimler, dayanışma ağları ve hak temelli farkındalık çalışmalarıyla yanlarında olacağız. Güçlü meslek, güçlü temsil, güçlü gelecek Ankara Bağımsız Mali Müşavirler Eğitim ve Dayanışma Derneği ile gelecek. Sağlıcakla kalın.